Ece nereye gidiyoruz?
Ana halime.
Oyun alanına. <laughs>
Gel götüreyim.
Hadi göster bana.
Bak burada var. Bak burada var.
Koş, hayır buraya buraya gel gel gel.
Burada var bak.
Gel, evet. Evet orada da var. <laughs> Aynen.
Nereye?
Nereye basıyoruz merdivende? Nereye basacağız? Bak merdivene. Nereye basacağız?
Şile. Şile.
Yeşile basacağız. Aferin.
Anne bak şuraya.
Çok güzel.
Hayır bak.
<laughs>
Nereye geldik?
Bu ne ya? Ece toplara bak. Aa! Ece çok güzel. <laughs> Hadi gel koş.
Burada ne var?
Evet. Yeşile basman gerekiyor.
Şekerler var.
Hadi. Babası. Şeker alalım hadi. Bakalım lollipop çıkacak mı bize?
Baba. Baba acaba bir şey yapar çıkacak mı?
Ne?
Nasıl?
Aa, arabada kaldı.
Orada uslayamadı kaldı.
Dur
Evet. Hadi o zaman başka oyuncaklara gidelim.
Gel başka oyuncak.
Emre bende bir buçuk var. <laughs> Evet. Çok güzel.
Geldi burada. Anne burada kaldı baba.
Bakayım. Evet. Buna yumruk atılıyor. Hadi gel içeriden jeton alalım. Gel. Gel Ece. Gel tut elime, içeriden jeton alalım. Gel bak baba jeton alacak şimdi gel. Bak burada. Bak bak. Bak orada baba. Koş.
Şeker vardı.
Hadi gel jeton alalım. Jeton alalım.
Buraya mı gireceğiz? Buraya mı gireceğiz?
Anne. Anne nerede?
Evet bunun bir tane diski oluyor.
Güzel, buraya mı şuraya mı? Şura ne?
Hastane.
Sende buranın kartı mı var? Buna mı gidiyorsun?
Ya. Anne ne bir şey çalışıyor.
Çalışıyor mu?
Anne. Bıraksın.
Ece hangisine gireceksin? Bak orada. Bak orada doktor oluyor.
Gel oraya bir bakalım, öyle bak. Gel. Ortalık boş.
Evet bak burada ne varmış? İtfaiye, market. Geliyorum. Neymiş? Okul, hastane. Yanlışlıkla. Hadi Ece gel öbürüne gidelim. Bak öbüründe arkadaşlar var. Gel. Koş, arkadaşlar var öbüründe. Koş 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 koş.
Bak bunu gördün mü?
Evet. Çok güzel. Bakayım bak sallanıyor. Bakayım yap bakalım. Olmuyor. Ece buna para almamız gerekiyor, para. Hadi gel. Baba para.